Yemekevi.tv'den merhaba. Ben Sofra Dergisi yemek danışmanlarından Elmas Yetgin. Sizlere roka salatası yapacağım. Salatamız için bol miktarda iyice çok suyla yıkanmış rokamız, kırmızı soğanlarımız, beyaz soğanlarımız, salata malzememiz bunlar. Üzerine yapacağımız yeşil sosumuz için rokanın sapları, zeytinyağı, sirke, bir parça şeker ve bir büyük diş sarımsak. Üzerini süslemek için de ceviz. Şimdi salatamızın yapımına geçiyoruz. İlk önce sosumuzu hazırlayalım. Bir diş sarımsağımız, iri bir diş sarımsağımız, 2 yemek kaşığı sirkemiz, 3 yemek kaşığı sızma zeytin karabiberimiz, 1 tatlı kaşığı sos için şekerimiz, rokanın sapları, tuzumuz, biraz karabiberimiz. Yeşil sosumuz hazır oldu. Şu anda sosumuz hazır oldu. Salatamızı yapıyoruz. Geniş bir salata kasemize rokalarımızı bıçak değirmeden elimizle kırarak yerleştiriyoruz. Rokalarımızı elimizle kırarak salata tabağımıza yaydık. Üzerine soğan dilimlerimizi koyuyoruz. 2 soğanla da olabilir. Yemek pişirdiğimiz soğanla da, kırmızı soğanla da. Şimdi salatamızın sosunu ilave ediyoruz. Rokamızın sapları kalın olduğu için, sert olduğu için yemek için tercih edilmeyebilir. Onun için bu yeşil sosumuz da hem çok lezzet verecektir, hem de salatanın sosu olarak kullanacağız, hem de atmamış olacağız. En üzerine de dövülmüş cevizimizi ilave edeceğiz. Yemekevi.tv için hazırladığımız salatamız servise hazırdır. Afiyet olsun.